Güvenlik kameraların yetenekleri geliştikçe ev güvenliğini sağlamak da her geçen gün tabii ki çok daha kolay hale geliyor. Akıllı ev teknolojileri alanında öne çıkan EZVIZ'in yeni ürünü C P bir Pro ise bu gelişimin dikkat çeken örneklerinden biri. Geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız EZVIZ'in robot süpürgesini de incelemiştik ve bu defa da e, akıllı ev kamerası bizlerle beraber. Kolay kurulum ve kullanıcı dostu arayüzüyle öne çıkan C P bir Pro özellikle gün içinde evde bulunmayan kullanıcılar için ideal bir çözüm sunuyor. Çocukları, yaşlı aile bireylerini, evcil hayvanları ya da bakıcıları uzaktan takip etmek isteyenler için pratik ve işlevsel özelliklerle donatılmış. Şimdi gelin C P bir Pro'nun sunduğu avantajlara ve teknik detaylarına birlikte bakalım. EZVIZ C P bir Pro modern beyaz renkli ve zarif tasarımıyla ev dekorasyonuna kolaylıkla uyum sağlayacak yapıda. Kamera gövdesi ve e, kaidesi üzerinde yatay eksende üç yüz kırk derece dönebiliyor. İç kısımdaki siyah mercek yuvası ise yukarı aşağı şekilde elli beş derece dikey eksende hareket edebiliyor. Bu sayede doğru bir konumlandırmayla odanın neredeyse tamamını görüş alanına alabiliyor. Cihazın kurulumu da son derece basit. Kamerayı ister masa veya raf gibi düze, düz bir zemine yerleştirin, isterseniz tavana ters şekilde monte edin. Her iki kurulumda da aynı performansı sunabiliyor. Güç kablosunu kameraya ulaştığınız, ulaştırdığınız sürece C P bir Pro kesintisiz yedi yirmi dört kayıt yapmaya hazır. Yani kablolu bir e, kamera olduğunu e, söyleyebilirim. Ayrıca kameranın altında bir tuş görüyorsunuz. Bu iletişim tuşu olarak geçiyor. Bu da e, özellikle evde yalnız kalan çocuklar veya yaşlı bireyler için önemli bir güvenlik avantajı sunuyor. Bu tuşa basıldığında önceden belirlenen kullanıcıyla anında sesli iletişim kurulabiliyor. C P bir Pro'nun kurulumu oldukça basit. Kamerayı prize taktıktan sonra mobil uygulamasını indirip cihaz altındaki Q R kodu okutuyorsunuz. E, ardından kablosuz ağ ayarlarını yapılandırarak hemen kullanmaya da başlayabiliyorsunuz. Kamera Full H D bin seksen p çözünürlüğünde görüntü sunuyor. Dilerseniz sürekli belirli dört noktayı tarayarak, dilerseniz otomatik modda tüm odayı devriye gezerek kayıt yapabiliyor. Bu sayede kör nokta bırakmadan izleme sağlayabiliyor. E, cihazın yalnızca görüntü kaydetmekte kalmadığını söyleyeyim. Aynı zamanda hareket, insan silüeti ve ses algılama özellikleri de var. Ee, örneğin evde işte perde dalgalanması gibi gereksiz hareketleri yok sayabiliyor. Bir kişi odaya girdiğinde hemen uyarı gönderebiliyor. Bu uyarıların hassasiyet ayarlarını tabii ki uygulama üzerinden siz kendiniz belirliyorsunuz. Beklenmedik sesleri de algılayabiliyor tabii. Örneğin bir bebek ağlaması veya işte yüksek ses oluştuğunda, ortaya çıktığında size anında haberdar edebiliyor uygulama üzerinden. Ayrıca uygulama üzerinden evin içindekilerle de çift yönlü sesli iletişim de kurabiliyorsunuz tabii ki. Kamera düşük ışık koşullarına da etkili. beş metreye kadar renkli, on metreye kadar siyah beyaz net görüntü sağlayabiliyor. Bu da evin büyük bir bölümünü karanlıkta bile e, net izleyebilmeniz anlamına geliyor. E, kamera görüntülerini de dilerseniz beş yüz on iki gigabayta kadar desteklenen bir microSD kartta, yani içine takacağınız, isterseniz de EZVIZ'in ücretli bulut hizmeti var. Cloud Play, e, ona kaydedebiliyorsunuz. EZVIZ şu an e, sınırsız depolama alanında yedi gün geçmişe dönük video kayıt e, saklama için aylık yüz otuz T L civarı, yüz yirmi dokuz liraydı galiba. otuz günlük video kaydı saklama için ise iki yüz yirmi dokuz liralık aylık ödeme istiyordu. Bu bilgiyi de vermiş olun. Fiyatlar güncellenmiş olabilir, bakarsınız. Kullanışlı bir diğer özellik de şu: uygulamanın yalnızca telefon ve tabletle değil, akıllı televizyonlarla da çalışması. Böylece başka bir odada film izlerken bir bebek odasında büyük ekranda takip edebilirsiniz. Bu da güzel bir detay. Yani ev güvenliğinizi böylece bir e, monitör olarak da karşınızda görebiliyorsunuz. Evet, ev güvenliği her geçen gün daha önemli hale gelirken e, bu ihtiyaca yanıt verebil-, verile-, verebilecek uygun fiyatlı e, ve yetenekli ürünler de tabii ki çoğalıyor. EZVIZ C P bir Pro da bunlardan biri, sunduğu özelliklerle bu alanda öne çıkan modellerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Kolay kurulumu, gece görüşü, hareket ve ses algılama gibi özellikleriyle e, kamera standart ve standart bir ev için e, yeterli güvenlik altyapısını sağlıyor. İnsanları ve nesneleri ayırt edebilmesi sayesinde sadece kayıt yapmakta kalmıyor, aktif bir izleme çözümü de sunuyor. Full H D çözünürlüğü sunması da güzel bir detay. Ee, öte yandan buradaki tuşu da oldukça beğendim. Herhangi bir, bir şeye telefonla konuşmak zorunda kalmadan hemen hızlıca buradan acil durumlarda arayıp e, ulaşabiliyorsunuz. E, onu da söylemek lazım. Bu anlamda pek çok noktada önemli e, özellikler sunuyor bizlere. Ancak dediğim gibi bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. Bu arada fiyatını da söyleyeyim. Fiyatı da oldukça rekabetçi. Bugün piyasada e, bin yüz lira civarında fiyatta bulunabiliyor. Bunu da söylemiş olayım. Sahip olduğu özelliklerle beraber fiyat performans açısından başarılı e, bir ürün olduğunu da söyleyebilirim. Evet, benden bu kadar. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Ee, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.